Merhaba, ben operatör doktor Ahmet Özyazgan. Son yıllarda kök hücre tedavisi çok popüler ve çok revaçta bir tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Normal şartlar altında kireçlenme rahatsızlığı için haftalarca, aylarca hastanede, evde bir sürü meşakkat çekmektedir. Herhangi bir hastaneye gittiği zaman bir hastamızın kireçlenme rahatsızlığı, örnek veriyorum diz kireçlenmesi rahatsızlığından dolayı ciddi meşakkatli süreçlere tabi tutmadan hastalarımıza önce ücretsiz bir check-up yapıyoruz muayenenin ardından. Check-up'la bütün tahlillerini, tetkiklerini, filmlerini hepsini sıfırdan sil baştan yenileyip arkasından hastamızı kök hücre uygulaması yapabilmek için ameliyathanede steril hijyenik şartlara indiriyoruz. Hastamız ameliyathaneye indiği zaman sedasyon dediğimiz narkoz olmayan bir uyku rüya hali verdirilerek gözlerini kapatıp rüyasını gördüğü sırada şu kalemin ucu inceliğinde ince bizim kanüllerimizle göbek bölgesinde hanımefendilerin doğum sonrası spor da yapsa, diyet de yapsa atamadığı dirençli yağları çekerek alıyorum. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz, hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli bölgelerini yine ince iğneler marifetiyle tek tek kapalı olarak nakil yapıyoruz. Hastalarımızı iyileştirip sağlıklarına, sevdiklerine kavuşturabiliyoruz. Bunun için bir gününü hastamızın bize ayırması yeterli. İşlem bir saat sürüyor toplamda. Check-up'la birlikte sabah erkenden gelen bir hasta hava kararmadan bütün problemlerini çözüp akşam kendi evine, kendi yastığına başını koymasını sağlayabiliyoruz. Yağlardan oluşturulan kök hücre diz eklemi yandan bakıldığı zaman şöyle menteşe şeklinde bir eklemdir. Nasıl cildimiz kırışıyorsa, saçımız, sakalımız beyazlıyorsa bizim eklemlerimiz, kemiklerimiz de kireçlenerek yaşlandığını belli ediyor. Bir hanımefendi cildine nasıl krem bakımı, saçına bir boya bakımı yapıyorsa, hatta hiç uzağa gitmeyelim, sokağa koyduğumuz arabaya bile bir yaz, bir kış, yağ, su, antifriz gibi bakım yapıyoruz da en değerli hazinemiz olan vücudumuza bugüne kadar bakım yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Biz Türk toplumu olarak biraz o konuda ihmalkarız ve diz eklemleri ibadet yapma, namaz kılma, işte ev hanımlarının temizlik yapma, işte dizlerin üzerinde iş yapma kültürümüz biraz fazla olduğu için diz eklemi hızlı yıpranıyor. Normalde sürtünme katsayısı artan, yani kireçlenen bir diz ekleminin içerisine yağlardan oluşturulan kök hücrenin kayganlaştırıcı etkisiyle oranın sıvısı arttırılır ve oranın sıvısı arttırıldığı için nasıl motorun içerisine kaliteli bir motor yağı koyduğunuz zaman saat gibi hareket eder, hiçbir sürtünmesi olmaz ve ağrıları ortadan kalkarsa, Diz ekleminin veya kalça ekleminin vücudun neresinde kireçlenme varsa o bölgesindeki kireçlenme rahatsızlığını kök hücre tedavisiyle biz sıvı nakli uygulayarak oranın sıvısını arttırıp kireçlenme rahatsızlığını ortadan kaldırarak hastamızın daha kaygan, daha genç, daha diri bir ekleme sahip olmasını sağlayabiliyoruz. Bu sayede hastamız protez platin ameliyatı olmaktan kurtulmuş oluyor. Biz hastalarımıza kök hücre tedavisi yaparak hastalarımızın narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz bir şekilde iyileşmesini sağlıyoruz. Bu sayede hastamızın tekrar platin takılmadığı için bir daha bir daha ameliyat olmaktan kurtulmasını sağlıyoruz. Kısacası hasta tek seferde gelerek bütün problemlerini çözüyor. Platin protez takılmadığı için de hastamızın bir daha bir daha ameliyat olmasına ihtiyaç kalmıyor. Yurt dışından gelen misafirlerimizin ödemesini yurt dışı sigorta şirketleri karşıladığı için ceplerinden herhangi bir para ödeme çıkmıyor. Muayenelerini oluyorlar. Muayenede kafalarına takılan bütün soruları A'dan Z'ye kadar soruyorlar. Arkasından ücretsiz check-up yapıyoruz. Hastalarımızın saçının ucundan tırnağının ucuna kadar bütün tahlillerini, tetkiklerini, filmlerini hepsini sıfırdan sil baştan yenileyip arkasından kök hücre uygulaması için steril hijyenik ameliyathane şartlarını indiriyoruz. Ameliyathaneye indikleri takdirde gözlerini kapatıp rüyalarını gördükleri zaman ağrısız, sızısız bir şekilde sedasyon altında hastalarımızın göbek bölgesindeki fazla olan yağlarını ince kanüller vasıtasıyla alıyoruz. Tam şu kalemin ucu inceliğindeki ince iğnelerle hastalarımızın fazla olan yağlarını çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz, hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip hastamızın problemli olan bölgelerine ince iğnelerle tek tek nakil yapıyoruz. İyileşme süresi beklemelerine ihtiyaç olmadan aynı anda eş zamanlı olarak sağlıklarına, sevdiklerine, işlerinin, güçlerinin başlarına dönebiliyorlar. Türk toplumunda kireçlenme rahatsızlığıyla birlikte hastalarımızın kilo artışı olmaktadır. Kilo artışı olduğu zaman eklemlere binen yük çok çok fazla olmaktadır. Bundan dolayı da kireçlenme ile eş zamanlı olarak hastalarımızda bel fıtığı ve boyun fıtığı çok fazla görülebilen bir rahatsızlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Bel ve boyun fıtığı rahatsızlığın protezli, platinli bir şekilde iyileşmesi gereken hastaları biz kök hücre tedavisiyle lazerli kök hücre uygulaması yaparak hastalarımızı ameliyatsız bir şekilde iyileştirebiliyoruz. Hastalarımız sedasyon altında, ameliyathane şartlarında, steril hijyenik şartlarda gözlerini kapatıp rüyalarını gördüğü sırada saç kılından bile kırk kat daha ince, ince lazer proplarıyla hastalarımızın fıtığını dışarı çıkartıyoruz. Oradaki fıtıkları kesmediğimiz, biçmediğimiz için o bölgede tekrar fıtık oluşmasın diye hastalarımıza kök hücre uygulaması yaparak orayı bir koruma kalkanı altına alıyoruz ve bir daha o bölgede fıtık oluşmuyor.
Normal şartlar altında açık ameliyatla protezli platinli bir şekilde ameliyat olması gereken fıtık rahatsızlığında biz hastalarımızın fıtık bölgesini ince iğnelerle temizlememiz gerekiyor ve orası boş kalamayacağı için şu kalemin ucu büyüklüğünde kocaman büyük platinlerle oranın sabitlenmesi gerekiyor. Zamanla insan yapısı olan bu platinler yıpranıp çıkartılıp yerine yeni platinlerin takılması lazım. Bu da ikinci, üçüncü, dördüncü ve sonsuz defa ameliyat demek. Halbuki biz hastalarımıza baştan hiç platin takmadığımız için lazerli kök hücre tedavisiyle hastalarımızı platinsiz, narkozsuz, bıçaksız, dikişsiz, kansız bir şekilde iyileştirip hastaları sağlıklarına, sevdiklerine kavuşturabiliyoruz. Boyun fıtığı olan hastalarda boyundan aşağı, omuzlardan, ellerde, kollarda uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması, kuvvet kaybı gibi şikayetler olmaktadır. Bel fıtığında ise özellikle ağır iş yapan erkeklerde ve hanımefendilerde doğumdan sonra da bayanlarda çok sık görülen bir rahatsızlıktır. Kalçadan aşağıya dizlerde ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması, kuvvet kaybı gibi çeşitli şikayetler görülürken bu hastalarda çok ciddi ağrı ve iş gücü kaybı olabilmektedir. Bu hastalar artık normal yaşam aktivitelerini, çalışmalarını bırakın, kendi zaruri ihtiyaçlarını, ibadetlerini ve öz bakımlarını, kişisel hijyenlerini bile ihmal edebilecek noktaya gelebilmektedirler. Biz kök hücre tedavisiyle hastalarımızın göbek bölgesindeki var olan dirençli yağları şu kalemin ucu inceliğindeki ince iğnelerle çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hem şekillendirip inceltiyoruz. Hanımefendilerin doğumdan sonra spor da yapsa, diyet de yapsa veremedikleri dirençli yağları ince iğnelerle zayıflatmış oluyoruz. Kök hücre bir gençlik aşısı ve gençlik iksiridir. Hastalarımızın özellikle cilt bölgelerinde var olan kırışmaları, özellikle kaz ayaklarındaki ve alınlarındaki nazolabial oluk dediğimiz dudak etrafında var olan kireçlenmeleri biz kök hücre tedavisiyle gençlik aşısı, gençlik iksiri yaparak orayı dolgunlaştırabiliyoruz ve oraların cildini daha taze, daha fresh ve daha göze uygun kozmetik olarak daha cazibeli hale getirebiliyoruz. Bunu yaparken, cilt gençleştirme işlemini yaparken hastalarımıza saç çıkartma ve saç gürleştirme işlemini de ameliyatsız bir şekilde yapabiliyoruz. Gerek saç ekimi yaparak gerek de saç ekimi yapmadan ince e, dökülmeye meyletmiş, ince ayva tüyü şeklindeki saç tüylerini kök hücre tedavisiyle kalınlaştırıp kalibrasyonunu artırıp hastalarımızı daha e, dolgun, daha canlı, daha parlak e, ve kalibrasyonu daha yüksek saç dokusuna ulaştırabiliyoruz.